İstiyorum çocuğumu. Bütün çocuklar gelsin. Barış gelsin artık, hiçbir anne ağlamasın. Tüm yetkililere sesleniyorum.
yirmi üç Nisan iki bin on dört tarihinde MEGAM-DER tarafından çocuklarımız piknik bahanesiyle Lice kırsalına götürülmüş ve P K K militanlarına teslim edilmiştir. Çocuklarımız Halime Gündüz ile Fırat Aydın Eren on beş yaşındadırlar. Bu yaştaki çocukların ulusal ve uluslararası hukuka göre kendi iradeleriyle karar verme sorumluluğuna sahip değillerdir. Bu husus bütün uluslararası sözleşmelerde imza altına alınmıştır. Nitekim H P G, P K K'nin beş Ekim iki bin on üç tarihinde imzalamış olduğu çocukların silahlı çatışmaların etkilerinden korunmasına dair taahhütname Cenevre Çağrısı kapsamında on sekiz yaş altındaki çocukların çatışmalarda yer almasını engellemek ve onları çatışmaların etkilerinden korumaya dair yükümlülükleri bulunmaktadır. Bu sözleşmeye göre on altı yaşından küçük çocuklar hiçbir şekilde örgüte kabul edilmeyecektir. Yine bu sözleşmeye göre on altı yaşından küçük çocuklar hiçbir şekilde örgüte kabul edilmeyeceklerdir. Bu sözleşmeye göre on altı yaşından küçükler hiçbir şekilde örgüte kabul edilmeyeceklerdir. Çocuklarımız on altı yaşından küçüktür. Çocuk Hakları Bildirgesi'ne göre bu yaştaki çocukların yeri askeri eğitim kampları değil, ailelerinin yanıdır. Bu nedenle P K K'ye Abdullah Öcalan'a çağrımızdır. İmza attığı uluslararası anlaşmaya uymalı ve çocuklarımızı derhal serbest bırakmalıdır. yirmi üç Nisan'da götürülen çocukların bir kısmını geri bıraktığı gibi bizim çocuklarımızın da geri bırakılmasını istiyoruz. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a ve hükümete çağrımızdır. Barışın bir an önce ülkemize gelmesiyle çocuklarımızla birlikte dağdaki herkesin ailelerine kavuşması için gerekli çalışmalarının yapılmasını istiyoruz. İnsan hakları kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve tüm kamuoyuna çağrımızdır. Bu insanlık dramına sessiz kalmayın. Bizler Halime Gündüz ile Fırat Aydın Eren aileleri olarak buradayız. Çocuklarımız bize teslim edilinceye kadar da eylemimize yarından itibaren Yaşam Parkı'nda başlayacağız.